Evet arkadaşlar, HEG temsilcisi yanlış beyan verdi. Beni mağdur etti. Evet, her şey burada şeffaf. Sırt kısmı kendini toparlamaktadır diyor. Bakın şikayet sorunu var burada. Şikayet var konumdaki bir beyefendi almış. Gördüğünüz gibi. Mekanizmanın ileri kendi kendine gelmediğini söylüyor. Burada verilen cevap bu sorun eski üretimlerde olup sorun giderilmiştir diyor. Ben de tamam teşekkür ederim diyorum. Soruyoruz. Evet. Daha sonra siparişi veriyorum. Siparişi verdikten sonra bakınız ne diyor. Mekanizmaya basınca koltuk arkaya yatıyor. Tekrar basınca koltuk öne doğru gelmiyor. El itince mi geliyor? Normal mi diyorum. Evet bu durum normaldir diyor. Demin diyor ki eski sürümlerde oluyor diyor. Sonra da bu durum diyor beni şaşırtıp aldırdı bana koltuğu. Koltuğu. Yetkililer buna bir çare bulsun. Bakın ne diyor. Eğer İstanbul'da ikamet ediyorsan adresine gelerek destek yaparız diyor. Ben Ankara'dayım. Bakın cevap yazdım, cevap vermiyorlar. 17 Ağustos'tan beri cevap yok. Bakın bu sorun eski üretimde olup sorun giderilmiştir diyor. Öbüründe de diyor ki bu durum normaldir diyor. Dalga mı geçiyorsunuz? Tüm Türkiye'ye duyurulur. Evet arkadaşlar, HEG koltuk ileri mekanizma gelmiyor. Şimdi deniyoruz. Oturun. Evet. Mandala basın. Koltuğu arkaya yatın efendim. Tamam. Evet, şu an arkada yatık. Evet, mekanizmayı çekin bakalım koltuk gelecek mi ileriye doğru. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gelmiyor. O yüzden elinle böyle tutup itmen lazım. Bırakın. Evet. Bir haftalık koltukta sağ kolçakta gıcırtı yapıyor evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, sese bakın. Yetkililere duyurulur.